Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kıymetli takipçilerimiz, bugün Asr-ı Saadet'ten 365 Güne adlı kitabımızdaki konumuz Allah Resulüne itaat. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinde şöyle buyurmuştur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fela ve rabbike la yu'minun hatta yuhakkimûke fîmâ şecere beynehum thumme la yecidû fî enfusihim haracen mimmâ gasayte ve yusellimû teslîmâ. Sadakallahu azim. Mealen, hayır, Rabbine andolsun ki aralarında çıkan anlaşmazlık hususunda seni hakem kılıp sonra da verdiğin hükümden işlerinde hiçbir sıkıntı duymaksızın onu kabullenmedikçe ve boyun eğip teslim olmadıkça iman etmiş olmazlar. Yine Peygamber Efendimiz bu konuyla ilgili hadis-i şeriflerinde mealen An Ebi Hureyre an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal men eda'ani fekad ada Allah ve men asani fekad asallah. Sadaka Resulullah. Yine Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bana itaat eden Allah'a itaat etmiştir. Bana isyan eden de Allah'a isyan etmiştir. Asr-ı Saadet'ten Hazreti Peygamber'in halasının oğlu Zübeyir bin Avvam ile Ensardan Humeyd, Harre mevkiindeki hurmalıklarını bahçelerindeki arklardan geçen ortak su ile nöbetleşe suluyorlardı. Bu arklardan geçen su önce Zübeyir'in hurma bahçesine uğruyor, sonra da Humeyd'in bahçesine ulaşıyordu. Bir keresinde Zübeyir hurma bahçesini sulamak üzere suyu tuttuğu sırada komşusu ondan suyu serbest bırakmasını istedi. Fakat Zübeyir kendi tarlasını sulamadan suyu bırakmak ve nöbetini ona vermek istemedi. Bunun üzerine aralarında anlaşmazlık çıktı. İki taraf meselelerini Allah Resulüne intikal ettirdiler. Hazreti Peygamber'in huzurunda isteklerini karşılıklı olarak arz ettiler. Hazreti Peygamber, "Ey Zübeyir, tarlanı sula, sonra suyu komşuna salıver" buyurarak ikisinin de hakkını koruyan bir çözüm önerdi.
Bunun üzerine Humeyd hiddetlenip, "Ya Resulallah, Zübeyir halanın oğlu olduğu için mi böyle bir hüküm verdin?" diyerek Resulullah'ın verdiği karara itiraz etti. Onun bu sözüne üzülen Allah Resulü'nün yüzünün rengi değişti ve "Ey Zübeyir, tarlanı sula, sonra suyu hurma ağaçlarının köklerine ulaşıncaya kadar tut, sonra salıver" buyurarak Zübeyir'den sulama hakkını tam manası ile kullanmasını istedi. Evet kıymetli kardeşlerim, bu hususta hissemize düşenler şunlardır. Müminler aralarındaki anlaşmazlıkları gidermek için Hazreti Peygamber'in hakemliğine ve sünnetine başvururlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir konuda bir hüküm vermişse içimizde hiçbir sıkıntı duymaksızın bu hükmü kabullenmek ve teslim olmak imanımızın bir gereğidir. Allah'ın Resulü olması hasebiyle Hazreti Peygamber'in bir şeyi yasaklama ve emretme yetkisi vardır. İnsanların ortak kullanımına tahsis edilen su, yol ve benzeri bir takım menfaatlerin eşitlik ve kardeşlik temelinde adaletli olarak taksim edilmesi gerekir. Mümin kendi hakkını savunduğu ve koruduğu gibi bir başkasının haklarını da saygılı olmalıdır. Hepinize hayırlı günler diliyorum.